Şimdi gelelim beslenme konusuna. Peki nasıl besleneceğiz? Şimdi birincisi çok basit gelecek, belki doktorların çok konuştuğu bir konu haline gelecek ama ben bile annemden biliyorum, kiloyla uyumlu su tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Bununla ilgili basit bir formül var. Herkese iki buçuk litre deyip geçilmez arkadaşlar. Bu formül şu. Kilonuzu biliyorsunuzdur. Kilonuzu hemen otuz beş ile çarpıyorsunuz. Sonuçta bir rakam alacağız oradan. Örneğin yetmiş kiloysanız otuz beş ile çarptığınızda ne eder? iki bin iki yüz elli eder. Dolayısıyla yetmiş kilo birinin iki bin iki yüz elli mililitre suyu tüketmesi gerekiyor. Bunu bir cebimize attık. Peki siz alkol tükettiniz, bitki çayı, normal çay tükettiniz, başka gazlı içecek tükettiniz, kahve tükettiniz. Bunların yanında da her seferinde bir bardak ekstradan su tüketimini sağlayın diyoruz. Dolayısıyla sizin normalde içmeniz gereken su tüketimi bu ana çarptığımız rakamla günlük kullandığınız başka içeceklerin yanına da plus koyacak şekilde, artı koyacak şekilde hesaplamanız gerekiyor. Ne oldu? Su tüketimi aslında kişiye göre değişmesi gereken bir konu oldu. Tabii ki şöyle de bir durum var. Kilonuzla uyumsuz aşırı su tüketimi de bu sefer böbreklerinizi yorabilir. Yani böbreklerdeki bazı emilim salınım mekanizmalarını. Dolayısıyla aslında ya da böbrek üstü bezlerinizi. Şimdi bazı hastalıklar var. Su zehirlenmesi diye de bir şey var. Dolayısıyla tabii ki biraz su miktarınızı yükseltebilirsiniz ama bu iki katına, üç katına hani çıkması da çok da iyi olacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla optimum seviyeler var. Diğer bir konu. Biliyorsunuz ki mevsiminde taze sebze meyve tüketmek en önemlisi ya da siz onu iyi muhafaza ettikten sonrasında da tüketebilirsiniz biliyorsunuz buzdolabı koşullarında. Yeter ki daha mevsiminde olduğuna inanalım ve daha saklanma koşullarının da iyi olduğuna inanalım. Dolayısıyla burada aslında cilt bariyer sistemi için önemli konulardan bazıları özellikle sebze tüketimini, haşlanmış zeytinyağlı gibi sebze tüketimini arttırmaktan geçiyor. Bizim toplumumuzda biliyorsunuz ki güzel ev yemeklerimiz vardır aslında. Taze fasulyelerden tutun, güveçlerden tutun, baklagillerden tutun. Ama bir o kadar da fazlalaştırılmış tüketimi olan yemeklerimiz var. Biliyorsunuz ki karbonhidrat çok seviyoruz. Et tüketimi ve kümes hayvanı tüketimini çok seviyoruz. Gel gelelim bu konuya. Biz özellikle cilt hastalığı olan hastalarımızda bazı testler de yapsak da artık genel bir bilgiye sahibiz. Gluten gibi, inek sütü gibi ve bunlardan türetilen şeyleri düşünün. Yani bir beyaz un tüketiyorsanız sonuçta bu gluten içeriyor anlamına geliyor ve beyaz unu da herhangi bir çorbanıza bile bir kaşık katmanız ya da başka bir yemeği pişirirken, bir balığı kızartırken gibi kullanmanız istenmiyor hale gelmesi gerekiyor. Çünkü inflamasyon oluşturuyor. Ya da inek sütü, kazein ve onun türevinde yapılan peynir, yoğurt gibi, ayran gibi diğer maddeleri düşünün.
Onlar da yine bağırsak sistemimizde inflamasyon oluşturabiliyor. Şimdi bu demek değildir ki herkesin buna intoleransı ya da herkesin buna direnci olacak anlamına gelmiyor. Ama sizi uyarmamın sebebi bizim bu tarz bir tüketimi çok sık yapmamızla birlikte ileride gerçekten birçok hastanın kalın bağırsaklarında özellikle mukozal yapısında inflamasyon başlaması. Bu da onlarda aynı zamanda vitamin ve minerallerin tutulumunu etkileyecek şekilde bu sefer başka sağlık problemleri yaratması, medikal estetik açısından da otoimmün dediğimiz diğer hastalıklara, işte aknesidir, lekesidir, işte rozaseasıdır, seboreik dermatidir. Yani başta otoimmün olacak ve diğer saydığım hani cilt rahatsızlıklarının artmasına sebebiyet veriyor. Biz bunları tedavi ederken bu şekilde beslenmeyi de düzenlememiz gerekiyor. Yine kişiye yapılan tahlillerle başka intoleransları varsa, bu herhangi bir illa çok zararlı olacak bir şey anlamına gelmiyor. Bir kişinin brokoliye de intoleransı olabilir sonuçta. Bu bazen vakti zamanında çok tüketmişliğe bağlı olarak enzimsel bir azalmadan da kaynaklı olabilir. Yine söylüyorum, bağırsakta oluşan bir mukozal problem sebebiyle o besini yeteri kadar sindiremiyor ve ayrıştıramıyor da olabilir. Bunu iyi ayırt etmek lazım. O yüzden de aslında ben genelde kendime uyguladığım fonksiyonel check-up panelleri, bu tarz medikal detoks tahlilleriyle birlikte danışanlarımı da aynı şekilde bir problem gördüğümde ya da yıllık alışkanlık haline getirttirecek bazı sonuçlar almaya ve beslenmelerini de ona göre düzenlemeye itmeyi seviyorum. Bu sizde bir mindfulness yaratıyor. Bu ne demek? Kilo kontrolü mü yapmak istiyoruz? Doğru beslenmeyle vücutta azalan enzim varsa onu yerine koyarak, azalan başka bir vitamini doğru şekilde yerine koyarak sizin hem sağlık kalitenizi arttırıyoruz. Bu sadece cilt için değil tabii ki. Uyku kalitesizliğiniz olabilir, kendinizi depresif, düşük hissediyor olabilirsiniz. Çünkü serotonin aynı zamanda bağırsaktan salgılanıyor yüzde doksan beş oranında. Yani ikinci beyin bağırsak diye bu kadar vurguluyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla serotoninizin iyi olmaması da sizin uykunuzun kalitesiz olmasını, sabah kötü kalkmanızı, belki de eklem ağrıları, baş ağrıları, işte günlük kendinizi depresif, mutsuz hissetmenize ya da yanlış kararlar almanıza sebebiyet veriyor olabilir. Dolayısıyla bunun öncelikle bir beslenme programına ve doğru bir fonksiyonel check-up'la birlikte size yönetilmesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ondan sonra gerekirse evet psikiyatrik, psikolojik şekilde danışarak belki bir ilaç kullanımı ya da psikolojik destek de almanız gerekebilir depresyon hastaları. Ama organik sebebi ihmal etmememiz lazım. Gel gelelim diğer konuya. Meyve herkes için kötü olacak anlamına gelmiyor. Ama çalışmalar şunu gösteriyor. Gece belli bir saatten sonra tüketilen meyvenin şeker birikiminin daha fazla olduğunu söylüyor. Ne oldu aslında? Bizim kişiye özel beslenme saatlerine ve beslenme saat aralıklarına kişiye özel yine karar vermemiz gerekiyor. Bu ne demek?
Sizin şeker direnciniz olabilir tahlillerde çıkan ve şu anda ilaç kullanma düzeyinde olmayabilirsiniz. O zaman belki size karbonhidrat ya da gluten şeker diyeti yaptırırken, belki günde iki öğün beslenme verirken, işte aralarda belki altı saat, mesela on iki ile altı fix besleneceksiniz. Gece açlığınız böylelikle uzun olacak gibi bir program verebiliyoruz. Ama tam tersi danışanın hipoglisemisi olabilir. beş saat arayla beslenmesini, gene şeker diyeti yapması gerektiğini, gene yine çıkan intoleranslarına göre diyetler vermemiz gerektiğini de söyleyebiliyoruz. O yüzden beslenme saatleri de biraz kişinin metabolizmasına göre programlanması gereken önemli konular arasında. Ve artı bunu pekiştirici biliyorsunuz ki hem bir genel tababet var, yani başvurulması gereken başka doktorlar varsa dahiliye, endokrinoloji gibi mutlaka başvurmanızı ya da endoskopi, kolonoskopi yaptırmak için gastroenteroloji gibi, genel cerrahi gibi mutlaka başvurmanız gereken doktorlar varsa onlarla da ilgili yönlendirme yapılması gerekiyor. Bir de biliyorsunuz ki bunların zaten bir takvimi var aslında. Son zamanlarda gördüğüm en önemli bu tarz beslenme sıkıntılarından doğan yine bazı hastalıklar var ki Hashimoto gibi, Hashimoto tiroid problemi gibi ya da I B S yani inflamatuar bağırsak sendromu gibi. Bilin ki arkadaşlar bu iki problem teşhisiniz kuruluyorsa cildinize de bazı olumsuz etkiler olacak ve artı beslenmenizi çok uzun bir süre bazı diyet protokolleriyle birlikte yapmanız gerekecek ki hem bağırsağınız hem de tiroid hormonunuzun çalışması daha uygun hale gelebilsin. Genelde bunda da mesela tiroid antikorlarının değişmeye başladığı dönem vardır. İlla T S H serbest T üç, serbest T dört değişmez. Tiroid antikorları değişmeye başlayabilir. Oradan da hemen hastayı yakalayıp gluten ve süt ürünü diyeti yaptırmaya başlayabiliriz ve şeker diyeti gerekirse. Ya da I B S'de keza eğer ki kendinizde ya ben ara ara kabız oluyorum, ara ara ishal oluyorum, karnımda gaz oluyor, şişkinlik oluyor, tuvalet alışkanlıklarım çok kötü, bu da bana ağırlık, yorgunluk yapıyor gibi biliyorsanız ki bazı semptomları olan eminim izleyicilerimiz var. Bunun için de dediğim gibi gastroenterolojiye başta başvuracak şekilde bunun bir ayrımına varılması gerekiyor. Ama sonrasında fonksiyonel tıptan faydalanacak şekilde, hatta devamında ozon tedavisi, mesela rektal ozon tedavisi alacak şekilde, bu hem tiroid için iyidir, özellikle hipotiroidi olan için iyidir, hem de I B S gibi problemleri olan için iyidir ya da başka Crohn vesaire gibi bağırsak yine mukozasının bozulduğu başka hastalıklar için de iyidir. Ne oldu bakın, bizim aslında anti-aging'de, kilo kontrolünde, enfeksiyonda biliyorsunuz Covid zamanı herkes bunu çok iyi öğrendi. Enfeksiyon tedavilerinde, enfeksiyonlar sekellerinin tedavilerinde, dolaşım için iyi gelen ozon tedavisi bakın çok önemli bazı hastalıklar için destekleyici alternatif tıp tedavilerinin başına yerleşti.
Ve tabii ki bunlar hani paralel tıp verileri sayesinde, yani sonuçlarınız, o bu sonuçlar karşısında gerekirse dediğim gibi radyolojik sonuçlarınız, gerekirse keza endoskopik, kolonoskopi gibi sonuçlarınız gibi hepsini birleştirerek ortaya çıkan kürler halinde oldu. Ve emin olun, cildinize enjeksiyon yapmasak bile ben çoğu hastamda başta bir problem gördüğünde önce üç hafta onu doğru beslenme, doğru bu tarz alternatif tedaviler alma, doğru vitamin kullanımına sevk edip cildinin daha enjeksiyon yapılmadan, yani herhangi bir mezoterapi, kök hücre vesaire yapılmadan nasıl değişmeye başladığını kendisine gösterip, yani vücudun rejenerasyona hazırlayıp sonra cilde işlem yapıp cildi rejenerasyona bu sefer sokmayı yeğlerim. Dolayısıyla ne oldu? İçten dışa güzellik geldi. O yüzden unutmayalım. İyilik hali, sağlık hali güzellik için çok önemli. Ve bu bir üçgen aslında. Güzel hissettiğinizde de daha iyi hissedersiniz. Daha iyi hissettiğinizde de sağlığınızı daha iyi korursunuz. O yüzden bu üçgeni hep aklımızın bir kenarında tutalım derim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.